Kalaba Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon alanı olarak gerçekleştirdiğimiz röportajlarımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki her hafta farklı konu ve konuklarla karşınızda oluyoruz. Eğitimden bilişime, teknolojiden farklı meslek alanlarına kadar birçok farklı konuda kıymetli konuklarımız oluyor ve onlarla söyleşilerimizi gerçekleştiriyoruz. Yine çok kıymetli bir konuğum var. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sayın Ferah Yıldırım. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Bulduk hocam, teşekkür ediyorum.
Bugün tabii edebiyattan konuşacağız. Yapmış olduğunuz projelerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizi bir tanıyalım dilerseniz.
Ben Ferah Yıldırım. Atatürk Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezunum. Meslek hayatımın 24. yılını çalışıyorum. Önce Kars'ta göreve başladım. Orada 3 yıl çalıştıktan sonra Ayaş'a tayinim çıktı, Ankara'ya geldim. Orada da görevden 2 yıl görev yaptıktan sonra Talim Terbiye Kurulu'nda Kitap İnceleme Komisyonu'nda görev aldım. Daha sonra Ankara'nın çeşitli liselerinde görev yaptıktan sonra bugün buradayım. 24. yılımı çalışıyorum.
Evet. Hocam şimdi bugün dedik ki edebiyattan bahsedeceğiz. Tabii edebiyat çok geniş bir alan, disiplinler arası bir alan. Çok aslında konuşulacak şey var edebiyatla ilgili ama biraz sizin değerlendirmenizi rica edeceğim. Belki çok kısa olacak ama edebiyat nasıl bir alan?
Edebiyat çok geniş bir alan. Edebiyatın konusu insandır. Dolayısıyla insanı ilgilendiren her şey edebiyatın konusudur. Bu yüzden geniş bir alan diyoruz. Hem dediğiniz gibi disiplinler arası bir alan. Edebiyat her şeyin konusu olduğu için, yani her şey edebiyatın içine girdiği için hayatta her şey yine dediğim gibi edebiyatla ilişkilendiriyoruz. Tarihinden belki işte matematiğine kadar diyeyim. Öyle bir alan, geniş bir alan, insan anlatıyor, insan merkezde.
İnsan merkezi, evet çok doğru söylüyorsunuz. Hocam şimdi gerek okulumuzda gerekse Milli Eğitim Bakanlığımızın farklı projeleri oluyor. Biraz alandaki çalışmalardan, projelerden de bahsetmek istiyorum. Tabii bunlardan ilki Dilimizin Zenginliği projesi. Çok her ay çok farklı alanlarda çalışmalar oluyor bu konuyla ilgili. Aslında dilimizin ne kadar zengin olduğunu büyük bir hassasiyetle yapılan projelerde, çalışmalarda da görebiliyoruz. Bu hem öğrencilerimizin uygulama alanı için de çok kıymetli bir uygulama, proje oluyor gerçekten.
Bu yıl yine gerçekleşiyor bu proje bildiğim kadarıyla. Biz okul olarak neler yapıyoruz ve siz neler yaptınız bu projeyle ilgili?
Bu dilimizin zenginlikleri çok önemli bir proje aslında. Çünkü yeni nesil dilimizin zenginliğine çok fazla vakıf değil. Özellikle bu sosyal medyanın veya ne bileyim teknolojideki gelişmeler dilde biraz geriye gitmemize sebep oldu. Dilimizin zenginlikleriyle öğrencilerimize, çocuklarımıza, gençlerimize biz dilimizin güzelliklerini hatırlatmaya çalışıyoruz. Bunun için de aylık bize verilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir planı var. Bu planı uyguluyoruz. Burada öğrencilerimiz geçmişteki eserlerden yola çıkarak dilimizdeki güzellikleri, o incelikleri bulmaya, onları araştırmaya yönleniyorlar. Her ay bazı çalışmalar ve işte ne bileyim pano düzenlemesinden yarışmasına, işte kendini ifade etmesinden yazar ve şairleri tanımasına pek çok alanda çalışıyorlar. Bizler de önce oluyoruz. Edebiyat öğretmenleri olarak özellikle bizlere çok daha fazla görev düşüyor. Diğer arkadaşlarımız da tabii ki bizlere destek oluyorlar. Bu anlamda güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz ve okullarımızda bunun için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, az önce şundan bahsettiniz, işte teknoloji ve işte edebiyat aslında öğrencilerimizin ya da gençliğimizin desem daha doğru olur herhalde. Tabii telefon, teknolojiyle şu an iç içeler. Bundan hani kaçamayız, mümkün değil. Çünkü çağ teknoloji çağı, işte yapay zekaya doğru giden bir süreçteyiz. Bu bağlamda biraz öğrencilerimiz ve konuşmalarından bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Size katılıyorum hocam. Çünkü teknoloji maalesef yeni nesli hazır alıştırdı ve pratikliğe alıştırdı. Her şeyi çabuk tüketmeye yönlendiriyor. Elbette ki teknoloji çok önemli ve takip edeceğiz. Teknolojisiz olmaz artık. Hayatımızın en önemli parçası. Ancak buna kitap okumayı da entegre edeceğiz. Yani mutlaka kitap okuma hayatımızın içinde olacak. Kendimizi bileceğiz, kültürümüzü tanıyacağız, bunu aktaracağız. Eğer buna biz müdahale etmezsek bir şekilde, yani ailede başlayarak, okulda devam ederek, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli politikalarıyla bunu sürdürmezsek yeni nesil bu kültürel aktarımı maalesef elde edemeyecek. Bu yüzden bu tür çalışmalar çok değerli ve bu noktada çocuklarımızın okumaya yönlendirmek, kendimiz okumak, onların okumasını sağlamak çok çok değerli.
Peki kıymetli hocam, Dilimizin Zenginliği projesi tabii çok kıymetli. Aslında bahsedecek çok şey var ama zamanımız kısıtlı. Bunun dışında hangi projelerde bulunuyorsunuz, neler yapıyorsunuz alanla ilgili olarak? Özel çalışmalarınızdan bahsedin.
Özel çalışma yarışmalara mutlaka katılıyoruz. Geçen yıl bir ikinciliğimiz oldu ilçe çapında. Bunun yanı sıra okulumuz biliyorsunuz proje okulu. Bu anlamda da radyo televizyon bölümü çok güzel çalışmalar yaptı. Hatta Orhun kitabelerini dijital ortamda ilk kez radyo televizyon öğretmenlerimiz hazırladılar, yaptılar. Yani öğrencimiz o Ne diyorsunuz materyallerle oraya gitme imkanı buluyorlar. Yani Orhun abidelerini birebir deneyimleme fırsatı buluyorlar. Bu çok güzel bir proje. Çok güzel çalışmalar yapılıyor. Bizler de işte panolarımızla, öğrencilerimizi yönlendirdiğimiz alanlarla devam ediyoruz yani. Güzel bir çalışma.
Evet. Hocam masala da ilginiz var diye biliyorum.
Evet, o benim biraz kişisel alanım diyeyim. Masal anlatıcılığı, hatta biraz masal yazarlığı yapmaya çalışıyorum. Masallar çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çocuklarımıza öncelikle kendi masallarımızı vermek. Kendi masallarımızda çok büyük bir yüzlerce yıllık, binlerce yıllık bir kültürün izleri var. Onları aktarmamızda masal çok önemli. Bazen masalı değersiz bulan, ne bileyim masal anlatma dediğimiz böyle deyimlerimiz vardır ya. Buna hiç katılmıyorum çünkü masal çocuğun temel eğitiminde, değerleri vermekte birinci etken. Önce kendi masallarımız, tabii ki dünya masallarını da bilelim, dünya masallarını da çocuklarımıza verelim ama önce kendi masallarımızı, Türk masallarımızı öğrenelim diye düşünüyorum. Bunun için emek kesinlikle aktarılması ve kimliğimizi aktarmak da çok önemli.
Kültürel mirasın değil mi? Devamı, aktarımı noktası.
Yani yabancı ülkelerin masallarındansa kendi kültürümüzü aktardığımız masallar öncelikli olmalı diye düşünüyorum. Ve buradan beni dinleyecek bütün öğrencilerime öncelikle çocuklarınıza kendi masallarımızı okuyun diye tavsiyede bulunmak istiyorum.
Evet. Peki hocam biraz da aslında edebiyat alanında Türkiye Yüzyıl Maarif Modeline de değinmek isterim ben. Ona da bir pencere açmak isterim. Maarif modeli özellikle edebiyat alanında ne gibi getirileri oldu? Daha önce neler yapılıyordu? Maarif modelinin gelmesiyle beraber ne gibi uygulamalar yapıldı? Farklılıklar neler? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Maarif modeline yeni başladık doğrusu. Önce bizler de biraz endişe ettik, bir bocalama dönemi yaşadık. Fakat baktığımızda proje güzel. Çünkü öğrenci temelli, öğrenciyi merkeze alan bir sistem. Dolayısıyla öğrencinin konuşmasını, kendini ifade etmesini, araştırmasını sağlamaya yönelik bir çalışma. Bizler de bunu uygulamaya çalışıyoruz. Öğrenci temelli olduğu için, dediğim gibi merkeze aldığı için öğrenciyi biraz yönlendiriyor ve katıyor her şeyin içerisine, araştırmaya, kendini ifade etmeye. Bu anlamda güzel. Dediğim gibi daha yeni, tabii değerlendirmeye de yansıyor.
Değerlendirmeye de yansıyor sanırım değil mi bu süreç? Neler yapılıyor?
Yani işte konuşma, dinleme, bu anlamda araştırma yapma bu anlamda önemli. Fakat dediğim gibi biz de daha yeni olduğumuz için daha başındayız. Bunu işte uyguladıkça göreceğiz. Artıları olduğu kadar eksi yönleri de var. Onları da işte zaten bakanlıkta bu eksi yönleri de tamamlamamız için, onları tespit etmemiz için bize süre tanıyor. Bakalım yılın sonunda nasıl bir şey ortaya çıkacak. Umarım güzel şeyler olacak.
Evet, dediğiniz gibi öğrenciyi bütüncül alması, farklı yönleriyle bir bütün olarak değerlendirmesi de aslında çok önemli değil mi bu alan için? Peki hocam, Edebiyata ilgisi olan öğrencilerimiz de var. Kitap okumaya çok hevesli, istekli öğrencilerimiz var. İleride üniversitede bu bölümü okumak isteyen öğrencilerimiz var. Bu mesleğe yıllarını vermiş biri olarak neler tavsiye edersiniz öğrencilerimize?
Öncelikle okumalarını, eğer varsa yazma yetenekleri, bu şiir olabilir, herhangi bir düz yazı olabilir, makale olabilir, makale demeyeyim de deneme olabilir, masal olabilir, günlük olabilir. Önce yazmalarını tavsiye ediyoruz girdiğimiz sınıflarda da. Onun yanı sıra bol okuyacaklar, mümkün olduğu kadar okuyacaklar her türlü eserleri. Sonra eğer seviyorlarsa, gerçekten ilgileri varsa peşinden gidecekler, hayallerini gerçekleştirecekler. Tavsiyem okumaları.
Peki edebiyat öğretmeni olmak isteyen meslektaşlarınıza ya da adaylarımıza neler söylemek istersiniz?
Yine bu da gönül meselesi. Eğer öğretmenliği seviyorlarsa zaten edebiyatta öğretmenliğin dallarından birisi. Onu da başarıyla yapacaklardır. Sevgi, gönül işi ve güzel bir meslek. Ben çok seviyorum. Hem mesleğimi hem alanımı çok seviyorum. Bu yüzden seven, isteyen insanlara da tavsiye ediyorum.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir program oldu gerçekten.
Ben teşekkür ederim hocam.
Söylemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Öğrencilerime başarılar diliyorum. Çalışmalarında sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Evet, Kalaba Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak gerçekleştirdiğimiz röportajlarda bugün Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sayın Ferah Yıldırım'ı ağırladık. Biraz edebiyat üzerine konuştuk. Bir sonraki programda çok farklı konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.